Git şuna buz koy. Sonra yanıma gel. Yaklaş yaklaş.
Özlem'le beraber parkta oturuyorduk. Sonra tam döneceğiz. O herif geldi. Hani var ya bunun bir tane koruması. Sonra böyle ileri geri laflar etti. Ben de dayanamadım.
Akıl nedir bilir misin? Çok iyi matematik, fizik bilmek demek değildir. Ya da dünya sanat tarihini ezbere bilmek. Akıl bir öngörü meselesidir. Dünyanın en akıllı insanları ileriyi en doğru öngörebilenlerdir. Onun içinse bugününü iyi okuman lazım. Senin okul çıkışında yaşadığın olayın sana bu akşama dair bir şeyler anlatmış olması gerekiyordu. Üstelik gecenin bir vakti ıssız bir parktasın, in yok cin yok ama iti, kopuğu, uğursuzu, hapçısı hepsi sürüyle. Senin bu akşam bulunduğun yerde yumruk kavgasından çok daha fazlası vardı.
İnsan hayatı anlık. Sen yarının için plan yaparsın, kendini paralarsın. İki dakika sonra öyle bir şey olur ki göremezsin yarınını. Ya bıçak çekseydi sana ya da silah çekip vursaydı seni, ne yapacaksın? Yapabilirdi. Neden biliyor musun? Çünkü o adam akıllı değil. Peki sen? Buradaki sorun senin aklını kullanmamış olman. Anlıyor musun dediğimi? Bak, bu dediğim seni rahatlatmasın ama. Bunlar, bunlar olur. Bu kadarla kaldığı sürece sorun değil.
Peki sen?
Ben de.
Sen hiç dayak yedin mi?
Lisedeyken çıktığım bir kız vardı. Meşhur da bir abisi. Herkes bana o kızdan uzak dur, onun abisi psikopat falan diyordu. Ama ben çok sallamıyorum. İşte iri yarıyım, kendime güvenim tam falan. Bir gün bu kızla oturuyoruz. Parkın birinde. Tanıdık geldi değil mi?
Geldi.
Abisi çıka geldi karşıdan. Ben ömrümün dayağını yedim bak. Ama bana ders oldu. Sonra çalışmaya başladım. Neyse aradan böyle altı yedi yıl geçmiş. Böyle salondayım. O gün boks idmanım var. Böyle birini gördüm. Tanıyorum ama tam emin değilim falan. Böyle bir yaklaştım, bir baktım bu. Gittim yanına. Beni tanımadı. Ben bunu maça davet ettim. Kabul etti, çıktık ringe. Daha ilk round bitmeden ben bunu yere serdim. Sonra bu ayağa kalktı. İşte şimdi ödeştik dedi. Meğersem tanımış beni.
Vay be.
Evet. Sonra biz bununla arkadaş olduk, çıktık dışarıda bir kahve içtik falan filan. Sen de vurdun mu herife?
Vurdum.
Aferin. Gel lan buraya.
Abi.
Yani beter ol derdim de. Kalk yat hadi.
Abi.
Hı.
Sağ ol.
Yürüme lan öyle topal ördek gibi.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.